Motoru yıkamaya gideceğim. Sabah yağını değiştirdim. Motoru yıkarım, benzin alırım. O yüzden abi şu an gidelim motoru yıkayalım. Tertemiz yapalım motoru. Burası da bir anda otoban oldu ya. Sen de dön artık. Benzini daha sonra alırız ya. Abi yıkama bir şey alalım da. Abi yıkama kapalıymış. Bari benzini buradan alalım. Yıkamayı bir şekilde hallederiz. Benzinimiz full, motorumuzu yıkadık. Başlayalım bakalım. Neyse ilk paketimiz geldi. İlk paketimizi almaya gidiyoruz. Woohoo! Hadi alalım gidelim. Bakalım bakalım. Geldik. Allah'ım inşallah asansör vardır ya.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler. Evet, ilk siparişi bıraktık. Kim çevirdi lan bu motoru terse? Böyle bir AVM'ye geldik abi işte. Kanka Fuisti şeftali verebileceğim mi kutu? Kolay gelsin. Hadi bismillah. Afiyet olsun, iyi günler. Ben böyle bıraksam. Kolay gelsin. 4 kilometre verdim. Ama bölgeme gidiyorum. Bölgeyi yakınlaştırdığımdan dolayı sıkıntı yok abi. Amanin. Ne oluyor oğlum, bura yanıyor mu ama? Şöyle, afiyet olsun. Oğlum muazzam bir hava var lan. İkiliyi aldık. Şimdi üçü almaya gideceğiz. Şu suyu da önümüze koyalım ya. Şu. İyi akşamlar. İlk suyu bıraktırdı. Allah'ıma şükürler olsun. Bakıyoruz abi. Evet, response ediyor. Şu tek olan paket. İyi akşamlar. Evet, ikinci paketi de bıraktık. Üçlü almıştık. Üçüncüye gidelim bakalım.
Benim de hocam.
Senin miydi abi?
Aziz ben.
Şöyle bırakayım mı abi kenara abi? Evet, üçüncü paketi daha attık. Çok fazla uzun sürmedi. Totalde 5 kilometre falan bile yoktu. Bakalım akşam ettik.
Okay, let's go.
Abi bu kadar salak olmayın.
Ne kadar ödediniz?
700 abi. Afiyet olsun. Paydos. Son paketi bıraktık, molayı koyduk. 28 paket. Kaçta çıktım? Saat 6'da çıktım. Bir saate yakın falan bir molam var. Şu anda mola koyduk. Yani yaklaşık 5,5-6 saat falan çalıştım. 28 paket 2666 TL. Allah bereket versin.